Kış aylarında vücut metabolizması kendini koruma altına alarak daha yavaş çalışmaya başlar. Terleme de daha az olduğundan dolayı metabolizma hızı minimum seviyededir. Bu yüzden bu dönemde dikkat edilmezse kilo artışı meydana gelebilir. O yüzden yetişkin bireylerimiz özellikle buna dikkat etmelidirler. Soğuk havalara karşı bağışıklık sistemi hastalıklara karşı kendini korumak için yağ yakımını engeller. Bu da kilo artışına neden olan sebeplerden biridir. Bu durumda kış mevsimini sağlıklı geçirmek için bağışıklık sistemini biraz daha güçlendirmemiz gerekmektedir. Güçlü bir savunma mekanizmasının temelinde ise yeterli ve dengeli beslenme yatmaktadır. Yeterli ve dengeli beslenme dediğimizde de vücudun büyümesi, dokuların yenilenmesi için gerekli olan besin öğelerinin her birinin yeterli miktarda alınması ve vücutta uygun şekilde kullanılmasıdır. Bu nedenle 4 besin grubunda bulunan besinlerden en az 3 ana ve 3 ara öğün şeklinde olmak üzere bunları almamız gerekmektedir. Yetişkin bireyler için olsun, çocuk bireyler için olsun bu böyle daha ideal bir durum yaratır. Böylece ihtiyacımız olan protein, karbonhidrat, yağ, vitamin ve mineralleri de almış oluruz. Özellikle kış aylarında grip, soğuk algınlığı, bronşit gibi hastalıklar bağışıklık sistemiyle ilintili hastalıklardır. Eğer bağışıklık sistemimizi güçlü tutmazsak bunlar gibi daha birçok solunum yolu enfeksiyonları da başlı başına olmak üzere hepsine yakalanma riskimiz daha da artar.